Arkadaşlar yüz yıl, yüz yıldır buradan kaçmayı düşünüyor. Psst, kıvırcıklı. Ben sana katilden bir şeyler ısmarlamıştım. on saattir burada şurada nasıl kaçabilirim diye. Aa, fotoğrafı. on bin yıldır bak çalıştıklarımın şeylerini buraya at. Ne diyorsun lan sen oyunu? Ya şurada kaçalım. Şurayı kırırsak kaçarız. Ne? Leys mi? Yemek, yemek yiyelim biraz. Onun kafama sok. Bu ne yazıyor? Ama ilk o kadar düşünmeme gerek yok. Burası neresi? Böyle yer altı mı ya? Düşündüğüm şeye gideceksen zaten. Ah! Üstüm başımı batırdım. Hmm, orada ne var? Balon. Aa! Kaçalım bence, gittikçe biz buraya. Ah! Ayağımı kırıyordum. Ayağımı. Kazma ver. Şapka ver. Bari zenginiz de. Rüşvet verseydik ya ki. Ama ayakkabılarım, Nike ayakkabılarımı almaz o. Diyoruz şimdi. Ya burnumu tıkadım zaten. Ben bundan mı? Hiç düşünmek istemiyorum. Hiç düşünmek istemiyorum. Hipersi. Adını Hipersi koydum. Hipersi sen lanetlisin. İsim lanetliymiş. No I do. Her geçtiğimde öleceğim arkadaşlar. Böyle bir iddia koydum. Bu iddiayı da kay yaparsa. Hadi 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 koş koş koş. Ya, ölmeye çok meraklı. Ne diyor? Lava Tamam o zaman sen adam adam kaçmıyor bizi. Ya Allah istediklerini yapsın. Adam bizi göstermek ki hapishaneden geri dönmüş. Iy, ben bunu bir şey sanırım da. Hayır, yeni aldığım ayakkabılar batmasın. Iy. Yeni aldığım ayakkabılar batarsa iy. Bu oyunun suçlusu. Yeni aldığım ayakkabı değdi değdi ya. Pis ayak. Bakalım, bakayım pislenmemiş. Ha yaşasın. Seviye iki mi? Delikler. Hayırlı olsun. Bakayım bir şey olmuş mu ayakkabı? Olmamış. Hızlıca devam et. Bu arada buraya kadar izlediyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Size için kendimi buradan, ben buradan kaçarsam kim gerçek dü- dünya kralını yok et, yani yaşatacak? Gerçek dünya kralı yani kırk üç bin kişi falan mı? Hı. Yok artık. <laughs> Hep beni öldürüyor. Hızlı.
Kardeşim şu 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 şu. Hadi gel gel. Uhuhu, dans edeceğim kaçtığım için. Hadi dans. Dans. Yaşasın kaçtık. Bu da onlara iftarımız olsun. İşte kaçacağım lan buradan. Kaçacağım lan buradan. Buradan kaçtık da gerisi daha zor ya. Artık benim dedeme söylemiştim. Benim dedem lazer ustasıydı arkadaşlar. Artık hiç korkmuyorum ya hiçbir şeyden arkadaşlar. Değil mi size ben çok şanslıyım. Oha ben buranın altında saklanarak bir milyon ya. Beni en başa almış. Şimdi geri mi? Ah tam buradaymış tabii. Bir de arkadaşlar böyle belalara başıma gelmesini istiyorsanız çünkü daha böyle suçluluk yapmamı aha geldi. Ne şuradan dökülüyor. İyi ayağım yanacak ya. İyi burada bana değer kesiyor. Şapkamı yakma bak, şapkamı milyonlarca dolar verdim kardeşim. Milyonlarca dolar. Arkadaşlar. Aa, yeter ya. Sizden korkmuyorum artık lan. Gelin. Gelen gelsin başımıza arkadaşlar. on metreden yüz me iki yüz bin metreden aşağı ya. Seviye üç hücrelerden ne dedi o? Çıkma mı? Lan hücreleri geri döndüreceğiz. Ağlarım bak yoksa. Buraya gidiyor ya. Hmm. Ama kafamı hiç kullanmayacağım. E bu ne işe? Oha ilk defa kafamda bir şey becerdim arkadaşlar. Kafam en çok işe yaradı bu sefer. Yaşasın. Koş. Koştur. Adam gitmiş sonunda. Hmm.
Adamın adamın yüzü bir garip. Hayır! Şimdi size göstereceğim. Uyandır. Ya, ne yapıyorsun sen? Allah nimet versin şöyle. Lan az önce ben sana yemek almadım mı? Peki. Ya kardeş. Yine başka mı oluyor ya? Lan ben sana alacağım şuradan çeksene. Ben daha yemek istemem, ısmarlamayacağım lan. Al şu yüz T L'yi. Kurtaracağım lan seni. Şuradan çık kardeşim, şuradan. Abicim beni de şuradan beni çıkartsana. Şey çıkartamıyorum. Her şeyiniz hepsi ya. Reklam yapmayalım boş boşuna. Boş boşuna öyle. Neyse bakalım kardeşim sağ ol. Sağ uğurladı. Ne bağırıyor bağırıyor. İsyan çıkartmışlar lan. Yemekhanede. Şimdi daha kaçıyor. Yanmıyor ki gerizekalı. Ya ne demiş? Orası mı? Oradan çıkabiliriz. Aa. Oradan girdik bir yerlere. Aa, ben orayı boş boşuna mı açtım? Böyle olmuyorsa. Vallahi abimle görüntülü konuşacağız. Bu arada arkadaşlar abimle görün böyle oyunları daha fazla gelmiş. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abimle de oynuyoruz ya. Ulan gerçek insanları vuracak. Oha! Hayvan gibi sıktı. Ama ne yaptınız? Yaptığınız ayıp ama ya. on beş dakikayı buraya geçemezse part ikisini vereceğim arkadaşlar. Part iki yapacağız şimdi. Part iki. Part iki gelecek bu arada arkadaşlar. Lan ver içecek lütfen Allah'ını seversen. Lan. Hı, hadi hadi hadi. Hadi çık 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 hızlı çık. Adam çok yavaş ya. Adamın keşke kaslandırsaydım ya. Kocaman göbeği var. Fır şibili dop dop gel. Fır şibili dop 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 dop. Oha çok hızlı. Onun. Ee, buraya gel gel kardeşim. Kardeşim bak şuradan çıkman lazım. Adama gözükme. Tamam mı? Kardeşim bir de burada arkadaşlar var. Ne oldu lan, ben kaçıyorum. Ne haber?
Hadi hadi arkadaşlar devam. Devam ki devam ki devam ki devam ki. Arkadaşlar hızlıca devam. Hayır. Aa, şuraya atlasaymışım ya ya. Şurada polisi bile doğru olsaydı. Cengiz bak Yasin Cengiz'i olsaydı şurada. Arkamızda Fırşı bir Dom Dom şarkısı gelseydi. Bir de her dansımızda oy verseydi daha çok güzel olurdu. Öyle bir oyun Roblox'un yapımcısına sesleniyorum. Roblox'un yapımcısı bunu yap. Bir de bu kadar zor yapmayın. Ben burayı nasıl geçemiyorum? Ben eskiler arkadaşlar ben eskilerden olduğum için neredeyse eskilerdenim. Eskilerdenim. Ben Roblox'u bayağıdır oynuyorum. Şu baba oyundan çıkmadan. Kardeşim biz buradan nereye atlayacaktık? Kardeşim de öyle bir yer koymuşsunuz ki geçilmesi flaşı bak. Şu an en büyük zıplama yerini koymuşlar Allah. Kardeşim bak buradan oraya nasıl zıplayayım? He. Ama hadi. Hayır kardeşim. Hızlandığını bak şöyle. Flash diye gitti. Allah Allah. Ben burada bitireceğim herhalde. beş dakika kalmış değil. Hadi arkadaşlar devam. Devam ki. Neyse arkadaşlar kısa bir aradan sonra hızlandırdım, durdum, öldüm, gerildim. En sonunda bu hapishanede kaçmayı becerdim. on on gündür bunu yapmaya çalışıyorum ya. Tabii ki siz oraları izletmeyin. Yüz kere öldüm ya bak şöyle. Bir. İki. Lan şuraları konserveyle atlasın. Ben burada herhalde adamla isyan çıkarmış. Ya da buranın yemekhanesinin yapımcısı ne biçim adamsa söveceğim ben buranın adamı. Aha lan şurada bir şey var. Şimdi şuraya bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar buradan bize yemek teslim etseler ya. Ya çok acıkmıştı karnlar. Aa Pepsi içmedim ya ben oradaki ya. Şimdi Pepsi canım çekti, Pepsi. Kardeşim. Yüzüm lazerde kaldı, yüzüm yandı. Ya morardı işte yüzüm ya. Kollarıma bak, kollarım bile morardı. Yüzüme değdiği an nasıl kollarımı da morartıyor. Şaka. Ya. Her yerimi morartmış ha bu oyunda. Vallahi var ya sen ne diyorsun lan? Böyle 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 böyle. Gösterilen doğru doğru. Evet anladık anladık. Şuradan bir şöyle girebiliyor muyuz? Ha. Hmm.
Anladık. Ve burada bir bunu daha iyi anladık. Bir daha oraya gitmeyeceğiz. Öyle bir yere bu, buraya gitmeyi hiç düşünmüyorum bence ya. Hı? Kesin oraya bir yukarıya çıkarttık. Ya güvenlik olmuyor. Burası ne biçim hapishane lan? Uzay mekiği bile var lan herhalde. Ne oluyor? Yok artık. Ya. Ya. Lan biz buradan mister Beast'in hapishanesine geçmişiz. Adamlar ne kadar zenginse adamlar zenginliklerinden değil kafalarını kullanmamışlar. Kafalarını bile kullanmamışlar ya burada. Neyse şuradan çıkalım, diğer yere gidelim. Checkpoint'imizi aldık mı? Aa, almayı unuttuk. Ya checkpoint almadık. İnşallah kendimi orada checkpoint almayı unutmam. Yoksa ölüp buraya geri geleceğim. Çünkü, çünkü böyle bir hata oldu. <laughs> Hayır, hayır. Ha kaçtık mı? He, kaçacakmışız ya la. Kaçmamız lazımmış buradan. Yoksa sus, susun. Susun. Bir kaçmak istiyorum. Sen de susun. Ee, lan biz Afrika'da mı girdik? Neydi o? Bir aya da gelmediğimiz kalmıştı. Bari bize de şu kıyafetten verseydin ya. Söyleyeceğim bak birisiyle. Adamları söyleyen. Köylü insanlara söylemiyorum. Buraya söyleyeyim kardeşim. O, o kadar çok zıplıyor ki. Aha böyle. Checkpoint'imizi aldık. Ve arada bir şey var. Neredeyse kesin ölüyoruz. Neyse şu parkurda hızlıca bir geçelim. Hatta şurada videoyu bitireyim, yeni parkur açarak ya. Bayağıdır hiç video atmıyorum. Bugün o bütün videoları atacağım sizin için. Her zamanki çektiğim klasik bir video göstereceğim size. Kardeşim siz siz olun. Siz siz olun. Hiç kimseye bulaşmayın. Neyse tamam. Bitti. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.